Ben ne işe el atayım ne beni engel edeyim.
Şimdi tıbbi maske nasıl kullanılır? Şu görmüş olduğunuz tıbbi maske, önce yanlardan iplerinden tutuyoruz. Şu şekilde çenemize kadar indiriyoruz. Ağzımızı ve burnumuzu tamamen kapatacak şekilde şu maskenin üst tarafında hafif bir tel var, ince bir tel. Bu telle burnumuzun üst kısmını sıkıştırıyoruz. Maske takmadan önce el hijyeninin sağlanması çok önemlidir. Maskeyi çıkardıktan sonra da el hijyenimizi sağlayacağız. En az 20 saniye süreyle elleri su ve sabunla yıkayacağız. Su bulamadığımız durumlarda da el antiseptikleriyle ellerin ovalanması gerekiyor. Solunum yolu enfeksiyonlarından korunmada en önemlisi kişisel olarak maske kullanımı ve el hijyeninin sağlanmasıdır.
Maske kullanılırken en önemli dikkat etmemiz gereken durum maskenin doğru kullanılması. Ağız ve burun kapatılacak şekilde maskenin kullanılması gerekir. Eğer burun açık kalırsa dışarıdan virüsler burun yoluyla da bulaşabiliyor. Dolayısıyla en önemlisi burun ve ağız kapatılacak şekilde maskenin kullanılmasıdır. En önemli yapılan yanlışlardan biri de maske kullanımı sırasında elimizle maskeye doğru dokunmaktır. Bu çok yanlış bir durumdur. Çünkü bu şekilde maskeye bulaşan virüsler ya da bakteriler elimize bulaşır ve biz elimizle etrafa dokunduğumuz zaman etrafı enfekte edebiliriz. Maskeler kullanıldıktan sonra genellikle 3 saat içerisinde nemlenir ya da ıslanır, kirlenir. Dolayısıyla kullanılan maskeler mutlaka çöpe atılmalıdır. Bazen görüyoruz yanlış olarak alıp cebe konuluyor ve tekrar çıkarılıp kullanılıyor. Bu oldukça yanlış bir uygulama. Bazen virüsü başkalarına bu şekilde bulaştırabiliriz veyahut da elimizle dokunaraktan tekrardan gözümüze, burnumuza, ağzımıza değdirerek kendimiz virüsü alabiliriz. Dolayısıyla mutlaka maskeler kullanıldıktan sonra çöpe atılmalıdır. İki çeşit maske vardır. Bunlardan biri tıbbi maske, cerrahi maske olarak bildiğimiz. Diğeri de N95 ya da FFP2, FFP3 dediğimiz daha çok sağlık çalışanlarının kullandığı maskelerdir. Özellikle hasta olan kişilerin kullanması gereken maske tıbbi maskedir. Veya toplumda gezerken, AVM'lere girerken, kalabalık ortamlarda, dışarıda gezerken kullandığımız maskeler tıbbi maske olmalıdır. Özellikle hasta kişiler kesinlikle bu filtreli dediğimiz N95 maskeleri kullanmaması gerekiyor. Bununla dış ortamları enfekte edebilirler.